Merhaba, günaydın. Bugün 6 Aralık 2023, günlerden çarşamba diye düşünüyorum. Ay Başak Burcu'ndaki yolculuğuna devam ediyor. Bugün Terazi Burcu'na akşam saatlerinde geçiş yapacak. O teraziye geçiş yapacağı olan sürece kadar böyle işlerimizi toparlamak, görüşmelerimizi gerçekleştirmek, son böyle rotuşlar atabilmek adına güzel bir zaman diliminden geçiyoruz. Ay Başak Burcu'nda sadece böyle bizi çalışma hayatına ya da verimli olmak ya da bizi ahlaklı iyi bir vatandaş olarak ortaya çıkarmaktan da ziyade psikolojik ve hastalık süreçlerimizi de etkileyen bir döngüdür. Çünkü psikolojik olarak takıntılarla, işte mesela temizlik takıntısı olan insanlar, hijyen takıntısı olan insanlar, böyle işte saati işte doğru saat değil de işte kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi, işte doğalgazı kontrol ettim mi etmedim mi tarzında böyle bir sürekli bir kontrol mekanizmasının da gelişmesine Ay Başak Burcu geçişleri sağlayabilir ki natalde de bu tarz bir potansiyel varsa da artık bu tadından <laughs> yenmez, çekilmez bir noktaya da gelmiş olabilir. Yani Başak teması bizi birazcık daha kendimizle haşır neşir eden de bir süreçtir. Tabii şu anda Ay ve Neptün arasında da bir karşıt açı var. Dolayısıyla bir sis bulutuna karşı bir takım hareketlerin içerisinde bulunmakta bizi bir takım böyle kayıplara, kaygılara, yanılsamalara sürükleyebilir. Ya da çok böyle odaklandığımız, çok böyle üretken olduğumuz bir konuyla ilgili, bir hayale ulaşmakla ilgili ben hani kendi başıma bir şey yapamıyorum, böyle bir sınırlanıyorum, bir blokaj enerjisi hissediyorum. En iyisi ben ilişkilerimi geliştirip bir takım ilişkiler yoluyla bu hayallerime, bu çalıştığım, idealize ettiğim konuyla ilgili kafamda hedeflediğim hedefe doğru ilerlemeliyim. Hayallerime ilişkiler aracılığıyla da ulaşabilmeliyim gibi bir duygu durumu da gelişebilir Ay Neptün karşıtlığında. Yani birazcık güdüsel olarak, duygusal olarak yanılmalar, yanılsamalarla beraber ben hangi ilişkilerimi kullanarak da kendimi toparlayabilirim vurgusunu da getirebilir. Belki de bu anlamda Ay Neptün karşıtlığı bize birazcık daha çevremizin kalitesini anlayabilmek adına bir vurgu sağlayabilir. Çünkü bundan sonra Ay Terazi burcuna geçeceği için belki de burada edineceğimiz altyapıyla o Ay Terazi'nin tadını çıkarabiliriz. Sonrasında Ay ve Plüton arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Bu da zaten böyle bir dağılmıştık, kafalar gitmişti.
Belki de o ilişki ağından ya da kendi bir nevi o yanılsamaların içerisinden güçlü bir şekilde çıkabilmenin verdiği bir durum söz konusu olabilir. Ya da birazcık daha ilişkilerimizi manipüle etmek istediğimiz, kontrol altında tutmak istediğimiz, yine bir takım takıntılı davranışlar sergileyebileceğimiz bir süreç olabilir ama Ay Plüton üçgeni bize birazcık daha güç ve dirayet verecektir. O savruk hali toparlayacak gibi görünüyor. Sonrasında da Ay zaten boşluğa girip Terazi burcuna geçiş yapacak. Birazcık daha artık yetti gayrı bu kadar çalışmak deyip böyle nefes almak isteyeceğimiz, birazcık daha iletişim yönümüzü ortaya çıkarmak isteyeceğimiz, işte hafta sonuna doğru gelirken de biraz daha belki sosyalleşmek, belki birazcık daha magazin, entelektüel konularla ilgilenmek gibi süreçler söz konusu olabilir. Bu haritada, bugünkü haritaya ben baktığımda şimdi Venüs'te Akrep'e geçti, işte Satürn Venüs arasında bir üçgen açı oluştu. <clears throat> Dolayısıyla ilişkiler ve maddi kaynaklarla alakalı bir takım şeyler hayatımızda daha dayanıklı, daha sağlam, daha kök salan bir noktaya getirmiş olabiliriz ama böyle değişik tekniklerle baktığımda Venüs ve Satürn, Ay, Satürn, Venüs, yani bu böyle Ay, Venüs işte kadındır, işte duygulardır, bizim özel hassasiyet geliştirdiğimiz noktalardır. Bunun Satürn'ün arasında kalarak böyle bir vurgu yaptığını gördüm. Dolayısıyla bu şöyle bir şey anlama da gelebilir. Yani kadınları, halkı ilgilendiren bir noktada otorite figürlerinin, sistemlerin, devletin de işin içerisinde olduğu, belki sanatla uğraşmanın getirisiyle alakalı konuların ve gündemlerin de böyle bir parça hayatımıza daha fazla tezahür edeceği, bizim ne kadar kendimizi aslında kurban ettiğimizi de hissettirebilecek bir sanki gündem vurgusu da var gibi. Bunu biz kendi hayatımızda da aslında görebiliriz. Yani annemiz, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, eşimiz, ilişkimiz, böyle bizi hani nasıl diyeyim, çok böyle mutlu edemiyormuş gibi ya da bizi böyle bir kalıba sokmak istiyormuşçasına bir noktaya bizi sevk edebilir ve biz de bunu hani böyle bir ya bir üst akıl acaba bize ne der ya da etrafımda ben bunu paylaşsam buradan nasıl bir sonuç elde edebilirim tarzında bizi belki bulunduğumuz düşünce kalıplarından birazcık daha farklı, yaratıcı, hani o sanatçıların daha böyle bohem değişik tarzları vardır ya, öyle bir noktadan beni değerlendirse nasıl değerlendiririm noktasına getirebiliriz. Yani biraz böyle kendimizi kurban edilmiş, ayakta uyutulmuş gibi <laughs> hisler de doğabilir. Yani hem sıkışıyoruz hem de böyle bir Yani değişik bir duygu durumu içerisinde de kalıyor olabiliriz bugün. Bu da bu haritada alt planda hissettiğim ve gördüğüm bir şeydi. Ama genel olarak baktığımız zaman artık Başak'tan çıkıyoruz, Terazi'ye doğru gidiyoruz. Artık zihinsel hareketlerden ziyade, zihinsel düşüncelerden ziyade, yani Merkür Oğlak'tan planlamaktan, karamsar düşüncelerin içerisinde olmaktan ziyade artık Venüs Akrep'in 2,5 günlük o tutkulu, o <laughs> şehvetli vurgularına doğru giriş yapacağız. Allah hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Her gün kendi hayat tekamülümüze yeni bir tuğla koyarak, yeni bir bakış açısıyla hayatımıza devam ediyoruz. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.